Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bomba gibiyim. Video için hazırım. Bugün TikTok makyaj hilelerini deneyeceğiz. Bazılarının çok beğendiği, bazılarının hiç kendine yakıştırmadığı hileler. Bakalım benim cildime uyacak mı? Siz de denerseniz yazarsınız aşağıya. Hız kesmeden hemen geçelim. Öncelikle ben makyaja başlamadan önce cildimi makyaja hazırladım. Peelingimi yaptım, toniğimi kullandım. Daha sonra şöyle bir bakım yağı kullanmaya başladım L'Oreal'in. Bunu sürdüm. Sonra Nivea'nın kremini sürdüm cildime kullandığım. Dışarı çıkmadığım için güneş kremimi sürmedim. Sadece kremle nemlendirdim. Son olarak da dudağıma lip sürdüm. Bunu söylemek istedim. Bir de benim cildimde şöyle sivilceler çıktı gördüğünüz gibi. Ben de bunları patlattım. Bunları kapatayım önce. Sonra hilelere geçelim. Bu yıllardır yenisini almadım. Kapatıcıyla başlıyorum. Şu pembe kısmı alabilirsem. Göz altları içinde bu yenisini acil almam lazım. Bu yeşil olanı da sivilceler için. Tabi bunun üzerine yine concealer geçeceğim. Böyle yeşil yeşil yapıp direkt fondöten ya da B B sürünce kapatmıyor. Şöyle aynada bakayım. Buraları üstüne şu bitmek bilmeyen yine <clears throat> concealer'ımı kullanacağım. Çok da kullanmak istemiyorum çünkü TikTok videolarında da var bu. <laughs> Farklı olmasın, cildimi direkt görün. Onun üzerine uyguladığımız işlemi fark edin. Şimdi de bir B B geçeyim şöyle farmasiden kullandığım. Çünkü bu beni hala memnun etmedi. Böyle bir fırçayla kullanıyorum bunu. Oy çok oldu. Yayalım iyice.
O zaman TikTok videolarımıza geçelim. Evet, ilk TikTok'umuzda cildi daha sıkı gösterecek bir teknik var. Ben böyle concealer kullandığım için bununla deneyeceğim. Siz şeyle deneyebilirsiniz. Şimdi önce şuraya, İnşallah benim burnum kalın kalmaz bu arada. Buraya atıyor bir. Göze atıyor bir. Şuraya bir atıyor. Şuraya vuruyor. Bir de şuraya yapıyor. Ay benim kalın mı kaldı ya? Oldu. Dur şuraya iyice bir dakika. İnce bir concealer'da da deneyeceğim bunu. Ay oldu cidden. Wow. Bu iyi. Bunu tuttum. Ben bunu denerim. Sıradaki gelsin. Evet, yine aşağılı yukarılı bir teknik var. Ee, bir tarafa doğrusunu yapacağım. Bir tarafa yanlışını yapacağım videodaki gibi. Şöyle önce yine concealer'la başlayayım. Benim sağ tarafım yanlış olan taraf, sol tarafım doğru olan taraf. Öyle yapacağım. Umarım video ters gözükmez. Neyse. Söyleyeyim şimdiden. Burayı düz çekiyor. Yukarıdan çekiyor. Şöyle yapalım. Evet. Burayı da böyle çekiyor. Bir oval. Highlight kısmında burayı üçgen alıyor. Ama burada bölgesel çalışmış. Biraz kalın. Likit kullanmıyorum. Zaten terakota kullanıyorum bu arada allık olarak. Ben yine terakota kullanacağım.
Yine gözle görülür bir fark var bu sefer bu tarafta. Bayağı fark etti. Bu da onaylandı. Hadi sıradakine geçelim. Sırada göz makyajı hilemiz var. O da kaşıkla ilgili bir şey. Bu moda olan, belki görmüşsünüzdür. Burayı beyaz bırakıyorlar. Şurayı şöyle kavisli bir far geliyor. Kahve bir far. Onu tabii kaşıkla yapıyorlar. Böyle koyup asla görmüyorum. Çok koyu oldu. <laughs> Bu ne? Gözüm yaşardı. Bu ne şimdi? Altta kalan yerini şöyle concealerliyor. İşte ağır makyajsa şey yapıyor. İşte şurayı simliyor mesela, atıyorum. Bayağı simliyor. Ya da normal eyeliner çekip bırakıyor da ben yapamadım. Sıradakine geçelim. Allah'ım ya, salak saçma iş yapıyorlar ya. Üf, bu ne? Hile mi hile? Alın size hile. Hiçbir hilesi de burada yok. Bu ne ya?
Evet, sıradaki hilemiz korkulu rüyam. Eyeliner ve bir tel toka. Bunu buna sürüyor işte. Şöyle koyuyor, izi çıkıyor. Sonra birleştiriyor. Eyeliner'a son şansı vereceğim galiba bu hileyle. Bakalım inşallah tutar. Yamuk mu koydum ya? Tel tokaya bile düzgün sürememişim. Al sana eyeliner. Ya bu ne ya? Oo. Ağlayacağım, bir beceremiyorum şunu. Bu ne ya? Ah. Ah eyeliner ah. Gotik oldum. Bundan sonra hayatımı gotik olarak devam edeceğim. Beceremiyorsun, yapma işte, yapma. Beceremiyorsun. Ve son taktiğimiz dudakla ilgili. Rujumuza böyle sürüyoruz. Sonra açıyoruz ve daha dolgun gösteriyormuş. Dudakları güya ruj. Bakalım nasıl olacak. Ben önce bir lipsleyeyim. Sanki dudağım kurudu. Şu gözümün haline bak, hala şeyli duruyor ya. Aynaya bakacağım bir dakika. Ee, süremedim ki, ruj sürmeyi unutmuşum.
İçi boş kaldı. Oo, hakikaten ha, ben dudaklarım böyle durmaz da. Biraz daha düzgün sürersem tuttum ben bu yöntemi. Cidden bayağı iyi duruyor. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın. Videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız da yine alta yazın. TikTok'taki videoları deneyelim beraber. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.